Liraya fırsat ilanlar serimiz beşinci bölümdeyiz. Yine güncel olan beş yüz bin lira ortalama civardaki otomobillerden seçtiklerimi sizlerle paylaşıyorum. Şehir içinde kullanılmak üzere temiz iki bin on iki model yüz on üç bin kilometrede bayanlara hitap eden düzgün bir araç Chevrolet Spark bir nokta iki motor. Bu araç ağırlıklı şehir içi kullanılacaksa ve düz vites manuel fark etmiyorsa özellikle bayanlara hitap eden, şehir dışında da, e, gidilebilecek bir araçtır. Yine beş yüz altmış bin lira civarına bir üç dizel Corsa yüz yirmi bin kilometrede iki bin on model, kilometresi ve yaş, e, yaşı gayet güzel. E, burada temiz binildiğini de anlayabiliyoruz. Yine yüz on beş bin kilometrede dört yüz altmış bin liraya bir Punto iki bin sekiz model L P G'li. E, bu araçta düzgün çizgilere sahip. Bunu da önerebiliriz. Malum bu yaşlarda, bu kilometrelerde arabalar, e, oldukça talep görüyor. bir altı otomatik iki bin yedi model yüz kırk beş bin kilometrede Clio, e, kaliteli bir iç mekana sahip olan B sınıfı bir araç ama tam otomatik şanzımanı ve bir altı atmosferik L P G uyumlu motoruyla da otomatik ihtiyacını da karşılayabilen bir araç. Bu araçta otomatik ihtiyacı olan beş yüz bin lira civarındaki güzel seçeneklerden bir tanesi. Ailem biraz geniş, e, parçası bol bulunan, peynir ekmek gibi satılmış bir araç arıyorum diyorsanız iki bin dört model Megane iki sedan bir altı, e, benzinli L P G'li ve yüz kırk dört bin kilometrede, biliyorsunuz biraz önceki Clio ile şanzıman ve motor olarak bu Megane aynı. Bu araçta temiz binilmiş bir araca benziyor. Aileniz genişse bu aracı da öneririm. Malum parçası da çok bol. doksan altı bin kilometrede tertemiz bir iki bin on Aveo bir dört atmosferik L P G'li otomatik vites. Malum Chevrolet'ler G M mekaniği ve şasisi kullandı ortaklık yaptığı için. E, tam otomatik şanzımanlı bir dört, e, Ecotec motorlu bir araçtır. Yani mekanik olarak parça bulunma, e, sıkıntısı yaşanmayacaktır. E, kilometresini ve yaşını göz önüne alırsak temiz binilmiş. Fiyatı bir tık yüksek olsa da temizliği göz önüne alındığında uzun yıllar bineceksiniz. Tercih edebileceğiniz bir araçtır. Bu videodaki seçeneklerimiz bunlardı.